Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Salih. Bugün sizlerle beraber yanımda bildiğiniz kişi var. Pro Ta, e, Tahir on dokuz kardeşim var tabii ki de.
Merhaba.
E, bugün sizlerle beraber Super Bear Adventure oynayacağız. Bayağı para kasacağız. Hem sohbet edip bir şeyler falan yapacağız işte arkadaşlar. E, hadi gelin videomuza geçelim. İlk önce bir e, yer seçelim, belli edelim. İlk önce koca eve gidelim. Oranın parası çok. Karneleriniz nasıl arkadaşlar? Bazıları yorumlara e, yazmamış da yine de söyleyin siz yine de. Arkadaşlar en sevdiğiniz YouTuber kim, yorumlara yazın. Tabii ki de benim. Ee, Eymen Oyunda Y T de diyebilirsiniz. Zonix'te, M B'de, Galazo'da. Ama en sevilen, en güzel YouTuber benim. Şu zamana kadar en iyi.
Para mı toplayacağız yoksa V S mi?
Para yapalım.
Sonra da V S.
Ee, futbol V S yaparız. Galazo da güzel. Bilalya da güzel. Ama en güzel YouTuber benim. Ee, bir tane şey gönderilerden bir şey paylaşacağım arkadaşlar. Şey olacak. Ee, böyle nasıl desem şöyle arkadaşlar. Mesela şey yazacağım. Emo Bey falan bir şeyler yazacağım. Oraya ondan sonra kendim yazacağım. Bunlardan kaçını biliyorsunuz bu YouTuber'ların diyeceğim. Öyle işte. Onlar ona, e, beni de yazmışsın teşekkürler falan diyebilirsiniz. Ama saçma saçma sorular sormazsanız sevinirim. Ee, öyle işte arkadaşlar. Gönderilerden de e, bir şeyler yazabilirsiniz. Yani öyle bir şey yapacağım da. Öyle düşünüyorum. Bugün de yanımda kardeşim var. Ee, onunla beraber bir şeyler yapacağız. Futbol ilk önce yaparız. Hem sohbet etmiş oluruz. Bu arada arkadaşlar biraz videomu evet artıyor gerçekten. dokuz yüz kişi izlemiş. Vallahi Allah razı olsun sizden. Ee, çok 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 teşekkür ederim. Ee, beni bayağı bir kişi izlediği için bayağı bir ünlü olmuşum diye çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bir de şey daha istiyorum sizlerden. Şey yaparsanız sevinirim. Ee, be, beni bin kişi izlerse sevinirim. Yani ben e, e, on üç bin falan izlenen YouTuber'lardan değil. Yani on, on, e, bin kişi, iki bin kişi izlese de yeter yani. Öyle de bir YouTuber'lık var gibi. Neyse öyle bir YouTuber'lık var gibi değil de. Neyse arkadaşlar. Ee, beni sadece iki bin, bin, üç bin falan izleseniz de yeter. Ama ben yeter ki bin, e, bin izlenmek istiyorum. Bu uzun videolarda. Lütfen beni izlerseniz sevinirim. Abone olup like atmayı unutmayın. Böyle seriler için haberdar da olabilirsiniz bildirimleri açıp be, benim videolarımdan. Ee, hep Super Bear Adventure videoları olacak. Takipçiler versus olacak. Ee, yeni yeni V S bulacağım kişiler olacak. Edeceğim. Bakalım kimler kazanacak. Bilmiyorum.
Ee, neyse arkadaşlar, bu kadar para yeter zaten. Bir koca evde bir V S yapalım. Koca evde bir V S yapalım. Şurada sayaç var arkadaşlar. Şurada sayıyor kendisi. Onu da yaptım. Ee, buldum kendim. Hemen şöyle şey yapalım. Ee, V S yapalım. Koltuklarda buluşuruz biz. Tahir'le.
Geleyim mi koltuğa?
Evet. Gelebilirsin bu arada.
Değil. Selam. Geliyorum.
Arkadaşlar biraz bulanıyordu benim şey, kastı biraz.
Aa.
Özür dilerim.
Be- benim de paralar al alınmıyor.
<laughs>
Paralar zor alınıyor. Aa. Hiç geliyorum ben.
Bir dakika arkadaşlar, şey biraz bulandı.
Geldim abi.
Bir dakika arkadaşlar.
Başladı.
Bir dakika, başlamadı. Başlattım. Ben tam vuramıyorum ki. Ben tam vuramıyorum. Çok şey oluyor arkadaşlar. Biraz bulandı da kusura bakmayın. Ben nerede olduğumu şu an hiç göremiyorum artık.
Abi aşağı.
Ama şu an bilerek vuruyor Tahir. Göremiyorum ki ben. Ne, çok bulanıyor telefon da. Kastı biraz, özür dilerim. Ama yine de siz izleyin. Güzel.
Öldün mü?
Evet, ölmüşüm. Neyse arkadaşlar, ben geliyorum. Arkadaşlar sizlere bir şey söylemem lazım. Kardeşimin bir tane arkadaşı var. Brawl Stars'tan tanışmış, Eymen diye. Arkadaşlar gerçekten çok gıcık. Ben onunla e, oynuyordum. Durduk yere bana vuruyor. Hiçbir şey yapmıyorum. Sonra kardeşim beni oynattı. Neyse o yok, o iyi ki de. Vallahi o bizi buradan da izliyorsa yani neyse, büyüklük bende olsun. Arkadaşlar ben bir dakikalığına geliyorum. Yok. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, kısa bir aradan sonra geldik hemen. Hadi gelin birazcık da futbol yapalım. İsterseniz sonra ebelemece, saklambaç. Bu video karı
Arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim?
söyleyebilirsin hemen.
Ben şuradaki altın kupayı almıştım sizin.
Evet arkadaşlar bakın.
Şurada tam yukarıda.
Bakın tam yukarıda şurada. Altın e, maalesef e, özür dilerim arkadaşlar, kusura bakmayın, bende o yok. Kardeşime gel benle bana da dedi, e, alalım dedim, istemedi ve kendisi almış oldu, kazandı. Ben alamadım maalesef. Olsun, bana da yardım edecek zaten arkadaşlar, değil mi Tahir? Neyse arkadaşlar bu video karışık olacak, kusura bakmayın ama yine de e, bol bol izlemenizi istiyorum. Bildirimleri de açarsanız sevinirim.
Benim kupalarımı niye bozdun?
Bilmiyorum ki. Neyse ben şuradan e, mavi takım olmak istiyorum.
Ben mi?
Neyse Fenerbahçe'nin mavisi ya, onunla alakası yok. Neyse. Aldım altın topu. Ondan sonra kapattım burayı.
<laughs>
Arkadaşlar ya, Tahir lütfen lütfen sen al. Şey.
Neyse.
Ya bir şey olmaz ki.
Tamam. Arkadaşlar e, Galatasaray maçını izlediyseniz yorumlara yazın. Top bekle. Ben başlatayım hemen.
Kazandık bu arada. Evet. Başladım.
Başlattık. Tamam.
Sen başlattıkları
Arkadaşlar ben anahtar ayı alacağım kendime.
oyuna ne oluyor?
Top yok. Heh.
Ben ellemiyorum, top havada uçuyor.
Top nerede?
Şu an burada benim.
Heh, tamam.
Hadi. Oğlum birisi bana vuruyor gibi.
Ama ben de vurmuştum.
Sen bana vurdun.
Vuruyorum da top nerede göremiyorum.
Beni takip edersen topu görürsün.
Anahtar ayı alacağım arkadaşlar. Şu, şu bir tane şey var.
Bana birisi vurup gidiyor ya. Oyun beni vur. Oğlum kendi kalene atıyorsun.
Lan ne oluyor anlamadım.
Yes, gol attı.
Anlamıyorum ki arkadaşlar, ben vuruyorum vuruyorum şey gitmiyor top.
Oğlum ikide bir bana vuruyor.
Oyunda hilelik vardı, anlamadım ki. Time
Bence takım formasından yüzünden.
ya kas oyunu kasmayı mı yaptım, ne yaptım anlamadım da.
Nasıl? Bana birisi ikide bir vurup vurup duruyor. Sen bana vuramıyorsun şu an ama.
Top ne ara oraya gitti anlamadım.
Ben ve gol.
Nasıl gol? Nasıl gol?
Attım işte.
Arkadaşlar bu, bu da
Heh, tamam düzeldi düzeldi.
gol.
Topu. Topu. Değil direkt.
Gol.
Değil işte bak.
Girdi ya bak, bir yazıyor bende. Neyse. Nasıl? Lan? Ha. Tamam şimdi.
Yes.
Atmadın ki.
Attım.
Hayır. Top burada.
Ee, ben niye?
Arkadaşlar bu video biraz karışık olabilir. Saklambaçlı, futbollu, ebelemeceli. Bu burada sadece oyun amaçlı çekiyorum. Lütfen ama izleyin.
Abi top nereye gidiyor onu anlamadım.
Gerçekten. Bir gün arkadaşlar Bilali'yi Bilali'yi biliyor musunuz o e, kanalı? Onunla beraber e, video çekeceğim.
Top nerede?
Bilaliye beni izliyorsa buradan selam olsun Bilaliye. E, onunla video çekeceğim Bilal'le. Bilaliye'yle. E, İnşallah saklambaç oynarız. Ebelemeç beni bulur. Bir şeyler falan. Video çekeceğim onunla.
Aa, abi top burada bak.
Bilal'le. Arkadaşlar ne oluyor anlamadım ama. Kusura bakmayın. Ya ne oluyor?
Keşke ben senin sonucuma.
Nasıl ya? Bu nasıl bir şey? Anlamıyorum ki.
Bir top geliyor gidiyor değil mi?
Evet. Sende o oluyor mu?
Oluyor oluyor.
Gol. Arkadaşlar futbolu seviyorum. Yorumlara yazın siz de seviyorsanız.
Aynen. Yes gol.
Gol değil. Aa golmüş.
Gol.
İki puan var <laughs> neyse.
Sen atlama olsun.
Arkadaşlar koşmak olmasın bence. Şey normal böyle zıplama zıplayarak şey vardı da. O, o bence olmasın.
Kalene baksan iyi olur.
Nasıl gol ya?
Ya tutturuyorum, sallıyorum ya.
beş oldu, neyse çıkalım hadi gel. Başka daha şeyler yapalım. Saklambaça geçelim.
Ay.
Sakla, saklambaç yapalım. Biraz kastı gibi.
Abi senin için şey almaya çalışacak mı şu altın? Ya da yok, o olmaz.
Onu da başka bir video yaparız. O çok uzun olur.
Ağır bu. Azıcık arkadaşlarla beraber uçak uçma taktiği vardı ya.
Yok, gerek yok.
Ne yapar?
Şey yapalım. Saklambaç oynayalım. Sen say. Bu arada arkadaşlar derece var. Dereceyle bulabiliyor beni. Bir de şey var böyle e, kamera modu var saklananlarda.
Şey yap.
Neyse say.
Sanki şu
Arkadaşlar çaktırmayın. Ben şuradan şöyle alayım. Zaten illaki bu videoyu izleyecek. Görecek, anlayacak. Ah, arkadaşlar tam istediğim gibi oldum. Tam istediğim şey oldum. Çok iyi şu an. Gelme bu arada.
Hmm. Merak
Ee, tam istediğim şey oldum arkadaşlar. Çok iyi. Ama buradan anlar mı bilmiyorum. Şu an şöyle ee, şurada duralım. Tamam oldu. Gelebilirsin.
ediyorum.
Gelebilirsin. Evet evet müsait. Termometreyi kullanacak illa ki herhalde. Bakalım arkadaşlar, bakalım. Böyle seriler için abone olup like atar mısınız? En çok da like bastırırsan sevinirim. Allah bulmasın. Arkadaşlar, arkadaşlar. Şöyle hemen koşalım. Arkadaşlar hemen ee, şey yapalım. Beni bulamadı. E, aramıyorsun hiç. Evet hadi ara. Bilal Yağ'yla da video çekeceğim inşallah Allah izin verirse. Eymen Öyle Y T ile de çekerim. Hadi artık.
Çok arıyorum ama senin şeyini hiç dayanamıyorum. Vallahi sen çok iyi saklanmışsın.
Ah, ah, gördüm gördüm gördüm.
Sobe sobe sobe.
Hayır hayır hayır.
Sobeledim arkadaşlar.
Hayır hayır yaptım.
Sobeledim. İlk ben yaptım.
Ama ilk ben görmüştüm.
İlk ben yapmıştım. Neyse. Tamam. Son bir zaten. Son, sonra da ben zaten yapacağım.
Hiç sayayım.
Ee, tamam say.
Ama yapmıştım ya arkadaşlar. Hileciymiş.
Yok, bu bundan anlar arkadaşlar. Güzel içeriklerim var. Hiç kötü bir içeriğim bile yok. Lütfen kardeşime sorabilirsiniz isterseniz. Ee, lütfen abone olup like atan e, dört yüz olmak isterim. Oh, arkadaşlar çok güzel yer buldum. Ama buraya giriliyor mu? Girilmiyormuş. Neyse. Hmm. Gelebilirsin.
Tamam. En son şuralardan ses geliyordu. Bakın.
Sobe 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 sobe.
Neredeydi ya?
Yürüyerek gelmek var. Neyse ben sayıyorum şimdi arkadaşlar.
Tamam.
Sayıyoruz. Ben şu an bakmıyorum yani. Ama öyleyken görüyorum seni şu an.
Şu an beni görüyor musun?
Öyleyken gö- gördüm ama şimdi görmüyorum. Bak bu taraftayım böyle. Video, videoyu zaten izlersen anlarsın. Görmüyorum şu an gerçekten. Ee arkadaşlar nasılsınız? Ben sohbet etmek istedim sizlerle. Ee, nasılsınız? İyi misiniz? Karnenizi hiç kimse yazmamış ama yine de anketimden işaretlerseniz mutlu olurum. Yorumlarda da belirtin. Ee, gününüz nasıl geçiyor arkadaşlar? Ee, ödev falan, ilkokula giden varsa ödevini falan yapıyorsa yorumlara yazabilir. Ee, yani böyle Super Bear Adventure videoları için, beraber kardeşimle saklambaç videoları için bol bol like at ki bu videolar seni bekliyor zaten izlemek için, izlenmek için. Ee, yoruma da bir şeyler yazarsanız sevinirim. Çok az yorum geliyor. Ee, yorum atarsan da sevinirim sevgili arkadaşım.
Oldu.
Geliyorum. Şimdi kuş buradasın.
Ebeledim ebeledim.
Hayır hayır ebeleyemedin, ebele.
Ay.
Dokunsam da do sana böyle vursam da sayılmış oluyor. Ben e, ben sayıyorum yine, neyse. Hayır hayır ben buldum, gördüm, kuşsun orada. <coughs> Dua da ederseniz sevinirim. Hastayım biraz da arkadaşlar. Neyse şimdi saklanıyor arkadaşlar o. Biz şimdi onu arayacağız, bulacağız. Hemen.
Evet. Ne?
Anahtar ayıyı almama da çok az kaldı inşallah. Bugün varsa alacağım. Profilime de belki öyle bir şey koyarım. Bilmiyorum.
Anahtarı iyi koyacağım. Güzel olacak inşallah. Arkadaşlar. Kırmızı ayı da güzel böyle. Çıkan da renkli. Güzel arkadaşlar. E bu arada arkadaşlar sizlerle de V S yapmak istiyorum. Ya da sizlerle beraber The Astral Temple yapılışı gösterelim arkadaşlar. Sizlerle beraber. Hem sizlerle The Astral'a gideriz. E, alamadığınız sandıkları alırız. Köstebekten de alamadıklarınızı alırız. Kafa mafa falan var böyle sandık şey böyle kardan adamları vuruyorsun. Onu bunu yaparız. Ama e, bir canlı yayın açabilirsem, açamadım hala, açamıyorum da. E, yeni telefonuma geçiş yapınca e, inşallah canlı yayınlara gelirsiniz, yaparız sizlere. Ama istediğim kişiler gelsin mesela, atıyorum Mehmet, Ali falan gelsin. Ee, bilmiyorum arkadaşlar. Evet, Tahir saklandı herhalde.
Hayır, saklamadım.
Tamam. Şöyle arkadaşlar şöyle bir yapalım da. Tamam, bir dakika arkadaşlar. Geriden selamun aleyküm arkadaşlar, geldim. Şimdi bayağı bir uzun bir video da olabilir ama e, sevinçle rahatlatıcı, huzurlu bir video olacak inşallah. İzlersen sevinirim, mutlu olurum. Bu arada direkt e, şey bu bunun arkasına gelip ebelemece olmasın. Yani istersen ebeleyebilirsin ama ben seni bir iyice e, bulayım.
Seni çok iyi görüyorum.
Seni bir iyice bir e, iyice bir bul, e, bulayım öyle. Bulamazsam gelirsin.
E bu arada durmak yok ya.
Gelirsin ebelersin, tamam mı? Ha işte.
Şu an çok yakındım.
Termometreyle arayacağız şimdi bakalım. İstediğim gibi kullanabilirim.
Uzaklaşıyorum şu an.
Allah Allah, nasıl uzaklaşıyor?
Herkes.
Aha, sarı bir şey.
Aşağı falan inmedim burada, haberin olsun. Bir tek bu alanda oynuyorum.
Arkadaşlar şu kupanın oraya çıkmış olmasın bir bug'la falan?
Ha.
Aa, öyle bir şey yapabilir. Şöyle bir şey var. Ben Eymen öyle T Bilal oynuyordu. Burada böyle ken e, bir bug yapıp içine girmiş de olabilir öyle. O da öyle bir şeyden yapıp. Aa, Tahir buldum. Sobe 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 sobe. Sobeledim. Gördüm.
Ya nasıl gördün beni o taştan ya?
Görmüştüm. Görmüştüm. Artık e, sıra bende şimdi arkadaşlar. Hatta sıra bende olmasın. E, başka şeyler yapalım sizlere. Daha çok şey yaparız.
Abi son bir tur olsa be.
Tamam, son bir tur ben yapıyorum o zaman. Hadi gelin arkadaşlarım.
Ya da olmasın, yok. Başka bir şeyler yapalım.
İlla ki zaten bu videoyu izleyecek. Hatta yapalım. Geç.
Abi son bir tane bug yapalım. Bug.
Hayır hayır, sen yap. Sen yap. Say sen.
Ben bu arada arkadaşlara o bug'u gösteririm, haberin olsun.
Tamam olur. Size bir bug gösterecekmiş. Bug yani.
Tamam, sayıyorum şu an abi.
Say sen, ben küçük bir şey olacağım zaten. Beni bulamaz.
Evet.
Şimdi arkadaşlar güzel bir şey olmalıyız ki bizi bulamazsın. Zaten illa ki bu videoyu izler. Bak bunu oldum tamam. Nereye şey yapsam uygun bir yere şey yapmam lazım ki anlamasın. Ama neyse biz de şöyle şöyle oluruz. Ama burası uyumsuz oldu. Bir dakika. Şurada şöyle
Ara.
beklemen lazım.
Arkadaşlara çok iyi bir bok göstereceğim.
En sonunda da videoda kutu açılımı bir tane yaparız. Sizin için parayı basıyorum arkadaşlar. Ama sizin için arkadaşlar, bir tek sizin için parayı basıyorum. Hem sizin için hem de lütfen abone olup like atmanızı istiyorum. Sizin için
Ben de basarım o zaman kutuyu basarım o zaman.
kutu açılımı yapacağım sizin için. Ama siz de gerçekten abone olup like atın. Bunu da bayağı bir kişi izlesin. iki bin falan kişi izlemesini istiyorum. Lütfen bayağı bir kişi izlesin gerçekten. Şimdi arkadaşlar ben ne, nasıl yapacağım? Neyse şu şurada dursun bari de. Tamam gel.
Böyle.
Gelebilirsin. Kusura bakmayın arkadaşlar, telefonum şarjı bitmiş de. Yani bitiyor gibi de özür dilerim.
O zaman biz bir saklambaç yapmayalım.
Hakkınızı helal edin. Kardeşim hızlıca bir bug gösterir. Ben de hemencik bir e, sizin için bir tane kutu açarım. dört yüz ellilik. Ve de videomuzu bitiririz.
Abi o zaman saklambaç yapma.
Yok ara sen yine de beni. Ara. Termometreni kullanabilirsin. Ben de hemen şu şeyimi kullanayım, pardon arkadaşlar. Kamera modumu kullanayım, hemen nerede olduğunu öğrenebiliriz. Şimdi arkadaşlar hmm, nerede bu? Arıyor musun?
Evet.
Kamera modundan da biz de izleyelim. Ne olur ne olmaz.
Şuralarda olduğunu emin imkanım var.
Ben Kar Vadisi'nin oralarda değilim. Ben yukarılara çıkmıyorum. Ben sadece bu alandayım. Gelebilirsin. Aha, arkadaşlar orada duruyorken biz şöyle hemencik bir sabah neyse arasın bulsun biraz. Arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar şu an kolay yerdeyim. Yani onu bile neyse.
Yakınlarda mısın?
İlla ki videoyu iz- evet. İlla ki videoyu izleyecek, öğrenecek. Kim? Şu an şuradan izleyebiliyorum lan.
Tamam, tamam.
Bir git bakayım, git ara ara. Bir bul.
Diyorum.
Son tur şu an. Arkadaşlar gidiyor şu an. Gidiyor. Şu taraflarda herhalde. Nerede ki? Nerede? Şurada bir yerlerde. Burada çaktırmıyorum arkadaşlar, o yüzden öyle böyle diyorum. Hemen yakalansak da bir şey olmaz. Hemen çıkalım yerimizde. Bilmiyorum artık, çıkacağım ben.
Aa, gördüm.
Ebeledim.
E, gelmem bir bulman lazım.
Ebeledim. Ya abi yer git ya. Ya neyse artık bug'u göstereyim.
Neyse ben zaten buradaydım. Boş ver. Evet ki arkadaşlar kapanışımızı yapıyoruz.
Abi bug.
Bug'u göster gösterelim. Ben bir tane de sizin için açayım arkadaşlar. Ee, hemen şarjım bitmeden. Bu arada kusura bakmayın. Hakkınızı gerçekten helal edin. Anahtar ayı var mı? Var mı? Var mı? Yokmuş. Bir tane sizin için açayım hemen. Ve bug'u göstersin. Siz de bu videoya bol bol like atın. Ve de bayağı bir kişi izlemesini istiyorum arkadaşlar. Dediklerim bu kadar. Ee, zaten kötü bir şey çıkmış. Ama olsun, ben sizin için yine de açmak istedim.
Abi gel bug'u göstereyim o zaman.
Param yine de bu kadar. Oo arkadaşlar bayağı az gitmiş param.
Abi gel bug'u göstereyim.
Neyse. Bug gösterecek şimdi sizlere.
Sen yanıma gel.
Ee, ortada buluşalım gel.
Abi ama ortada olmuyor.
Benim şarjım bitiyor da o yüzden gel. Ortada.
Abi ama ortada olmaz şu an. Ben
Ben seni göremiyorum ki.
şu hani şu var ya. Hani böyle taş yeri. Taş evet.
Ha geldim. Taş bug'ı gösterecek herhalde. Kolay o. Hemen hemencik o.
Yapıyorum bak. Yapayım.
Gösterme bence. Bunu biliyorlardık. Ben zaten short videomda gösterdim. Hadi ben kapanışı yapayım isterseniz.
Sen git kapanışı yap.
Uçuyor şu an. Bakın arkadaşlar. Bu bug'dı. Bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İki tane taşı alıp e, koy koy e, evet üçlü de yapılıyor.
Üçlü de yapılıyor.
Neyse arkadaşlar. Hadi gel taştan atla, biz bir e, kapanış yapalım.
Tamam abi.
Bizi ve beni izlediğiniz için e, teşekkür ederim. E, bir videonun sonuna daha geldik. Allah nasip etti. Videomuzun sonuna geldik. Lütfen abone olup like atarsanız sevinirim. E, sonraki videolarda görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Ve